Ne? E bugün on iki imamlar için oruç tutulmuş, orucu olmuş. Ne yapalım? on iki imamlar mı olmuş? Ben size gelip on iki imamların hayatı... Ee, ilk önce şunu söylemek gerekir ki aşure sadece Aleviliğe özgü bir e, ritüel değil. Yani aşureyi Sünni Müslümanlar da yapıyor, gayrimüslimler de yapıyor. Ee, ama Alevilikte çok daha belirgin bir figür olduğu için e, aşure sanki sadece Alevilere özgü bir e, pratik, bir ritüelmiş gibi düşünülüyor ve öyle değerlendiriliyor. Peki aşure adını nereden alıyor? Bir oraya bakmak lazım ki oradan gelelim. Aşure Arap aylarından e, Muharrem ayının onuncu gününden alır adını. Aşur'dan alır. Bugünün diğer bir özelliği de nedir? Aleviler açısından özelliği nedir? on Muharrem e, altmış birde yani on Ekim altı yüz seksende e, Hazreti Hüseyin Kerbela'da katledilmiştir. O da yine aynı tarihe denk gelir. E, aşure geleneğinin de e, ben tahmin ediyorum on beş on altıncı yüzyıl itibariyle daha güçlü bir gelenek olarak Aleviliğin içerisine girdiğini düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü e, on altıncı yüzyıl itibariyle Anadolu Aleviliği üzerindeki en büyük etkileşimlerden birisi e, Safevi e, Devleti'nin, bin beş yüz birde kurulan Safevi, Şah İsmail önderliğinde kurulan Safevi Devleti'nin Anadolu'da kendine müritler toplaması, Anadolu'da bir anlamda Yavuz'la olan mücadelesinde Alevileri kendine e, yandaş e, edindirmesi ve bu paralelde hareket etmesi. Bunu yaparken de Anadolu Aleviliğine ait gibi figürler alıp kendisi kullanarak yine Anadolu Aleviliğine verirken Şii Caferi geleneğin temsilcisi olarak da birçok Caferi ve Şii unsurları Anadolu Aleviliğinin içine taşıdığını görüyoruz. Bunların en başında gelen de sanırım on iki İmam kültü. on iki İmam kültünün biz on üç on dördüncü yüzyılda Anadolu Aleviliği içerisinde varlığına ilişkin güçlü deliller bulamıyoruz. Bu ne zaman çoğalıyor? on altıncı yüzyılda özellikle işte Şah Hatay'ın Anadolu'da egemen olması, Anadolu'nun özellikle Doğu bölgesinde bulunan Alevi grupların bir kısmının işte Erdebil dergahıyla, yani Şah Hatay'ın da başında bulunduğu dedesinden babasından gelen Erdebil dergahıyla ilişkiler kurdukları, hatta kimilerinin bu dergahtan, Erdebil dergahından hüccetler, icazetler alarak yürüttükleri, gidip oralara görüldükleri yolundaki bilgilerimiz var. Dolayısıyla bu ilişkilere içerisinde e, Caferi gelenek yoluyla Anadolu Aleviliğine taşınan on iki İmam kültü e, aynı zamanda Aleviliğin aşure geleneği üzerinde de etkili olmuş. E, olay ne zaman yaşanmış Kerbela olayı? on Muharrem altı yüz seksende yaşanmış. Ne, ne zamandayız? iki bin yirmi üçteyiz. Hesap ettiğimizde sanırım bin üç yüz kırk üç yıl oluyor. bin üç yüz kırk üç yıl bu acı niye yaşandı, niye geldi? Bugün Aleviler yakın geçmişte bir sürü e, katliamlara uğradılar. Çok acı şeyler yaşadılar. Sivaslar, Maraşlar, Çorumlar, Dersimler. E, iki defa Sivas'tan bahsedebiliriz. Birçok e, Canlarını acıtan ve büyük katliamlar yaşadılar. Dün sanırım Zinigedi ile ilgili bir paylaşım yapmıştı bir arkadaşımız. Diyordu ki ya bin üç yüz kırk üç yıl önce Kerbela'da işte haydi yetmiş üç diyelim şehit olan kişi bin üç yüz kırk üç yıldır anılıyor ama Aleviler kendi gerçeklerini Zinigedi'inde katledilen binlerce insanı anmayı unutuyorlar. Niye? İşte bu Alevilerin aslında kendine sorması gereken e, bir soru. Yani e, Hüseyin'in katli e, canımızı Sivas'ta yanan otuz iki otuz üç canımızdan daha mı e, fazla yakıyor? E, bir anlamda da baskı unsuru olarak gördüğüm ki bir dede soylu olarak bunu söylüyorum, dedelik yürütmemekle birlikte. E, bu şeyden, on iki imam anlayışından e, ve Aleviliği bu kaynağa bağlayarak açıklama anlayışından Alevilerin bir an önce e, kurtulması gerekir diye düşünüyorum. Aşureyi artık inancın bir parçası olarak değil, bir gelenek olarak düşünmek gerekiyor diyorsunuz. Aslında aşurenin özünde toplumsal e, birlik, toplumsal e, birliktelik ama aynı zamanda sorgu, görgü vardır. Biz köylerde aşure yapılırdı. E, annem cebimize birer kaşık kordu. Gidin derdi şu evde aşure var, yiyin gelin. Aşure gidilir o evde ortak birlikte yenirdi. Aşure ortaklaşmadır. Ama oraya eğer köy yaşamındaysanız düşkünü şaşkını varsa o gelip o, o aşureden yemezdi. Aşure gelenekselleşti. Gelenekselleşince de inanç açısından bunun sorgulamasını yapma şansınız yok. Yani aşure yapmayan inançsız mı olacak? Ya da aşure yapan inancını yerine getirmiş mi? Aşure bir niyettir. Aşure bir... E, bir yerden bir şey beklemek değildir. Bir şey, bir yere bir şey vermektir. Aşurenin içine koyduğunuz çeşite bakarsanız, şimdi on iki imamcı anlayışa göre on iki çeşit olur. Sünni anlayışa göre de kırk çeşit olur. Ama onlar kırk çeşidi bulamadıkları için Sünniler burada uyanık davranmışlar. Diyorlar ki bir kaşık bal koyun. Niye? Çünkü diyorlar arı kırk çiçekten bal toplar. Kırka tamamlamış olursun. Şimdi bu anlayışa göre değişir. Ya elinde ne varsa onu korsun kardeşim. Bizim köyde üç çeşit dört çeşit de yapılırdı. Dağın başında Divriği'nin Gökçebel köyünde on iki çeşit yiyecek koyup da aşure yapacak adam kolay kolay bulunmazdı. Neydi? Elden buğday vardır. Hiç şeyi yoktur yani. E şekerin vardır. E, fasulyen de vardır. İşte dörde beşe tamamlarsın, yaparsın. Kaynaşmadır ama o kaynaşmayla, birlikte olmayla, hemhal olmayla her, herkesin kendi kimliğini koruması arasında da bir gereklilik vardır. Aşure öyle kaynayıp da özdeşleşelim, bir araya gelelim, farkımız yok. Farkımız var. Farkımızı da göstermek zorundayız. Oraya giren üzüm üzüm olarak görünecek. Oraya gireni yediğin fasulye de fasulye olarak kalacak. Yoksa hepsini birbirine benzetelim de hani bir ara birilerinin benzetmesi vardı. Efendim biz mermer değiliz işte şey mozaik değiliz, mermeriz falan. Ne olursa ne olur. Ama Alevilik Alevilik. Alevilik farklı bir yol, farklı bir çizgi. Ee, Alevilik açısından aşure geleneksel bir ritüel olarak uygulanır mı? Elbette uygulanır. Anadolu'nun pek çok yeresinde de farklı şekillerde e, bu ifade edilir.
Geriye doğru gidiyor artık oradaki millet. Yani Batıkent Pir Sultan'da ben bunu çok rahat gözlemleyebiliyorum.